Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve büyük sanatçımız Sezen Aksu, Pakize Suda'nın en önemli isteklerinden birini, vasiyetini gerçekleştirdi ve bizler de bu durumdan dolayı onu tebrik ve takdir ediyoruz ve bir kez daha Sezen Aksu, Sezen Aksu'luğunu yaptı diyoruz. Haberin detayları geliyor. Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından biri Sezen Aksu, demans teşhisi konulan ve yirmi bir Aralık iki bin yirmi ikide beyninde pıhtı atması sonucu yetmiş yaşında yaşamını yitiren yakın dostu Pakize Suda'nın vasiyetini yerine getirdi. Suda, sağlığında yaptığı bir açıklamada "Sezen benim de arkamdan bir hatıra ormanı yaptır" diyerek dileğini paylaşmıştı. Aksu bu isteği unutmamış ve Tema Vakfı aracılığıyla Erzurum Taşağıl sahasında beş bin meşe fidanı diktirerek Pakize Suda Hatıra Ormanı'nı oluşturdu. Orman Tema Vakfı ile Orman Genel Müdürlüğü işbirliği ile hayata geçirildi. Tema Vakfı gönüllüsü olan Sezen Aksu, geçmişte birçok değerli kültür ve sanat insanının adını yaşatmak adına hatıra ormanları kurdurdu. iki bin sekizde Şerif Yüzbaşıoğlu, Onno Tunç ve Uzay Hepar için Antalya Döşemealtı'na dört bin fidan, iki bin on üçte konser gelirlerinden ayırdığı payla Manisa Salihli Gökköy sahasına da beş bin fidan bağışladı. Sanata ve doğaya olan vefasını yıllardır sürdüren Sezen Aksu, pek çok değerli ismin anısını yaşatmak amacıyla Türkiye'nin farklı illerinde hatıra ormanları kurulmasına öncülük etti. iki bin on beşte Aysel Gürel adına Balıkesir Kepsut'ta, iki bin on sekizde Adile Naşit anısına Denizli Çal ve Sungurlu'da, iki bin on dokuzda Meral Okay anısına Tekirdağ Kızılca, Kızılca Terzi'de, iki bin yirmi birde Atilla Özdemiroğlu anısına Gaziantep Atmalı'da, iki bin yirmi ikide Oğuz Aral anısına Kırklareli Osmancık'ta, iki bin yirmi üçte Yaşar Gaga anısına Kırıkkale Celaliye'de ve iki bin yirmi dörtte Egemen Bostancı anısına da Kilis Yeni Yurt'ta her biri için beş bin ila altı bin arasında fidan dikilmesini sağladı. Bu son katkısıyla birlikte Sezen Aksu'nun desteğiyle oluşturulan on ayrı hatıra ormanında toplam elli bin fidan toprakla buluştu ve bizler de kanalımız olarak Sezen Aksu'yu bir kez daha tebrik ve takdir ediyoruz ve sanatçılığıyla, güzelliğiyle ve yaptığı bütün işlerle gurur duyuyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.